Afiyet olsun beyler. Allah Var mı isteğiniz? Eyvallah. Tamam. Garson, su getir. Yavaş çocuk, yavaş. Su değil o. Aslan sütü, aslan sütü. <gülüyor> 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 Bu neden? Hayvana yal mı veriyorsun? Yok mu peynir meynir bir şey? Şşş! Bak kardeş senin içine. Kafası bozulmuş ufaklığın. Bırak içsin. <Gülüyor> ne lan Oğlum bak işte işine ya Bulaşma hadi oğlum Oğlum deyip durma lan babam mısın lan sen Baban mısın sen Ali ne oluyor hapse Ne yaptın sen yine Oh Betuncay al şu kardeşini ya Al götür şunu zaten fazla içti işte. Ne oluyor oğlum barut gibi tüttün yine Babam da evde bir tuhaf. Ağzını bıçak açmıyor. Dünyası yıkılmış adam. <laughs> Ali, sen mi bir şey yaptın? Lan <laughs> <laughs> <Bunun> ağzını yüzünü iyice... <laughs> Lan senin gülme ne mi lan? Aa, yeter ayıp oluyor artık ama. ha. <laughs> ayıp olacak da ne olacak lan? <gülüyor> <gülüyor> Yapmayın abi çocuk da. Lan! Geç şuraya! Geç lan! Yaktın lan yine beni. Ah! Sok şunu yerine. Doğa et birini vurmadın. Gerçek kovboy. <laughs> Afiyet olsun. <laughs> tamam oğlum korkma geçti. Oğlum. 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 <laughs> Allah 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 ne oluyor burada? Allah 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 kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Geldim buraya, sarhoş oldum, silah havaya sıktım. Duydunuz mu? Kimseye bir şey söylemeyeceksiniz. Duydunuz mu? Oğlum. Ali. Ali. <laughs> Bu gece seni yoktum burada. Buraya hiç gelmedin. Tamam mı oğlum? Al o parayı. Gideceğim buradan. İstanbul'a gideceğim. Bir daha da geri dönmeyeceğim. Ben çocuğun babasıyla konuşurum. Duydun mu beni? Ali. Ali git burada Bak ama bana bir söz ver. Tamam mı? Ben hapisten çıkınca yanıma geleceksin. Tamam mı? Ama dimdik, çakı gibi. Butonumu çıkaracaksın. Okulunu bitireceksin. İş güç sahibi olacaksın. Tekneyi alacaksın. Tamam mı oğlum? Adam gibi adam olacaksın. Selim. Söz ver oğlum, söz ver. Hadi. Hadi. Bu sabah bir şey sormuştum bana. Böylesin oğlum. Sen benim en sevdiğim oğlumsun. Şimdi söz ver bana oğlum. Babanı gururlandıracaksın. Tamam. O günler gelecek. Söz ver bana oğlum. Söz ver bana. Baba söz. Baba söz.